Güncel katalogdan hepinize merhaba arkadaşlar. A yüz birin sekiz Haziran tarihinde raflarında olacak ürünleri hep birlikte hatırlayalım. Çok fazla ürünün olduğu katalogda yok yok arkadaşlar. Özellikle tatilciler için çok güzel ürünler var. Hemen incelemeye başlayalım. İlk ürünümüz iki yüz kırk dört cc hacimli desenli baharatlık yirmi lira. altı nokta altı litre hacimli sepet çeşitleri yirmi iki elli. Desenli sürahi ve karaf kırk lira. beş yüz gramlık kutularda bahçıvan krem peynir kırk dokuz elli. Bayan kalın askılı elbiseler doksan lira. otuz altı kırk numara aralığında kadın Betty Eva terlikler seksen lira. Granit döküm yanmaz yapışmaz siyah renkte döküm kek kalıpları olacak iki yüz yetmiş lira. Bestway'den teker şeklinde cam simidi yüz altmış lira. otuz altı kırk numara aralığında kadın Lara çift toka kalın taban terlikler yetmiş lira. Metal tekst düzenleyici raflar elli lira. Bestway'den fileli deniz yatakları olacak iki yüz lira. Çocuk lisanslı şişme kolluklar elli lira. dört yüz seksen litre hacimli şişme havuzlar olacak büyük boy yüz doksan lira. Bestway'den yine farklı renklerde deniz yatakları doksan lira. yetmişe yüz elli ölçülerinde jakarlı plaj havluları altmış lira. kırk bir kırk beş numara aralığında erkek Eva çift toka terlikler altmış lira. Fırın, gazlı ocak ve davlumbazdan oluşan inox ankastre set yedi bin altı yüz lira. otuz otuz beş numara aralığında çocuk Eva çift toka terlikler elli lira. bir litrelik şişelerde sırma limonatalar on dört elli. otuz otuz beş numara aralığında çocuk Eva kemerli terlikler elli lira. Farklı renk seçenekleriyle çocuk mama setleri olacak kaşık ve çataldan oluşan yirmi lira. Pirana kule parti hoparlörü üç yüz elli lira. on üç litre hacimli maxi organizerler yirmi beş lira. Görseldeki oje çeşitleri gelecek. Adet fiyatları on iki elli. bin dört yüz cc hacimli kavanozlar otuz beş lira. Aprilla'dan saç düzleştiricisi gelecek yüz otuz dokuz lira. on iki parçadan oluşan çay seti yüz otuz lira. Samsung'dan yetmiş inç Ultra H D dört K Smart T V yirmi bin lira. Meşrubat bardakları adet fiyatları on dört lira. Aprilla'dan ayak masajı aleti dört yüz lira. otuz altı kırk numara aralığında kadın Eva tek teko terlikler altmış lira. seksen beş litre toplam net hacimli büro tipi buzdolapları üç bin lira. iki yüz kırk cc tatlı kaseleri on üç lira. Kolajen kil maskeleri gelecek on iki doksan. dört kilogramlık bidonlarda Biotol bulaşık deterjanları kırk beş lira. Bestway'den çocuk şişme can yelekleri altmış lira. Farklı renklerde deniz makarnaları gelecek on sekiz lira. Balık dünyasından dondurulmuş palamut yarım kilogramlık paketlerde otuz dört doksan. Lisanslı can simitleri gelecek elli beş lira. dört buçuk litre toz kapasiteli ve sekiz yüz elli watt gücünde Phantom elektrikli süpürge bin dört yüz lira.
yirmi dört yirmi dokuz numara aralığında çocuk eva kapalı terlikler elli lira. Büyük boy tavlalar yüz elli lira. Renk açıcı saç spreyleri yetmiş lira. Kadın Luna Eva terlikler otuz beş kırk numara aralığında seksen lira. Dijital baskılı bayan deniz şortları yetmiş beş lira. Büyük boy su atan oyuncaklar kırk lira. bin iki yüz cc hacimli kapaklı şişeler elli lira. Plaj ve piknik sandalyeleri gelecek farklı renk seçenekleriyle yüz yetmiş lira. Disney'den moda ikonu bebekler yüz yetmiş lira. Times'ten smoothie karpuz on üç lira. Yuva'dan kolay hamur otuz beş gramlık paketlerde dört elli. Ultra akıllı saatler gelecek altı yüz elli lira. Kiwi'den mini saklama dolaplı üç musluklu su sebili iki bin iki yüz lira. iki yüz kırk cc hacimli saklama kapları on dört lira. otuz beş kırk numara aralığında kadın kemerli terlikler altmış lira. Kiwi'den mikrodalga fırın yedi yüz watt gücünde yirmi litre kapasiteli bin dört yüz lira. Oyuncak lisanslı tekli köpük makineleri altı elli. yüz altmış santimetre çapında plaj şemsiyeleri yüz seksen beş lira. yirmi beş yirmi dokuz numara aralığında lisanslı çocuk çift toka terlikler elli lira. üç litrelik bidonlarda Vanish Costa Oxy Action leke çıkarıcılar yüz dokuz lira. bir kilogramlık paketlerde Erpiliç dondurulmuş piliç kroketler altmış lira. Yetişkin yüzücü gözlükleri olacak elli sekiz lira. Onlu paketlerde tırnak maskeleri on dört elli. yetmişe yüz seksen ölçülerinde plaj hasırları kırk lira. Büyük boy oyuncak köpek balıkları elli lira. Bestway'den elli altı santimetre çapında desenli cam simidi otuz beş lira. elli bir santimetre çapında klasik plaj topları otuz lira. Bestway'den orta boy şişme havuz olacak yüz altmış dokuz lira. Erkek deniz şortları geliyor altmış lira. Çocuk dalış maskeleri altmış lira. Nestle Damak Antep fıstıklı çikolata çeşitleri on dokuz doksan. Oyuncak balık tutma oyuncağı doksan lira. dokuz litre hacimli sepetler yirmi sekiz elli. Farklı ölçülerde buzdolabı organizerleri on sekiz elli. Bestway'den maske ve şnorkel setleri yüz elli lira. on litre izolasyonlu çanta yetmiş beş lira. yirmi litre izolasyonlu çanta doksan lira. Herbal Essence'den argan yağı saç kremi altmış beş lira. Oyuncak elekli salyangoz plaj setleri seksen lira. Plastik okey takımları geliyor iki yüz on lira. Oyuncak gemi feribot yetmiş lira. Oyuncak çantalı denizaltı evi elli beş lira. altı yüz cc hacimli kaseler yirmi beş lira. Bifa Cakes'ten rulo kremalı kek çeşitleri dört lira. Bestway'den çocuk dalış maskesi ve şnorkel seti yüz lira. Piranha'dan el fanları seksen lira. Oral-B'den Cross Action şarjlı diş fırçası yedek başlığı üç artı bir iki yüz on dokuz lira. Bestway'den portatif büyük boy bahçe havuzu dokuz yüz lira. Hayvan figürlü hacı yatmazlar doksan beş lira. Erkek vücut spreyi çeşitleri yirmi yedi lira. Paslanmaz çelik yarım litre hacimli kılıflı cam mataralar otuz lira. Beauty Girl tırnak bakım ürünleri yirmi beş lira. Nave'den dondurulmuş makaron çeşitleri otuz sekiz elli. Bestway'den baskılı cam simitleri otuz üç lira. iki yüz seksen beş cc hacimli şekerlikler yirmi beş lira. Lisanslı çocuk çift toka terlikler otuz otuz beş numara aralığında elli lira. Yüz maskesi çeşitleri gelecek on iki doksan. Xbox'tan üçlü saklama kabı seti yirmi iki elli. beş yüz yirmi cc hacimli desenli bardaklar on sekiz elli. Kadın Vera Eva çapraz terlikler otuz altı kırk numara aralığında yetmiş lira. Sek'ten dokuz kilogram yıkama kapasiteli çamaşır makinesi yedi bin lira. iki litre hacimli safir kaseler yirmi lira. otuz otuz beş numara aralığında çocuk Eva kapalı terlikler elli lira. Kuksol'dan altı yüz elli adet kutuda tatlandırıcı tabletler yirmi yedi lira. yirmi yedi litre hacimli çamaşır seleleri altmış lira. bir litrelik şişelerde Fusti'den kavun çilek buzlu çay on beş lira. Sek'ten No Frost buzdolabı geliyor on iki bin yedi yüz lira. Keramika'dan renkli kalp çerezlikler ve renkli kupalar geliyor. Adet fiyatları yirmi lira. Küçük boy Bestway'den şişme çocuk havuzları altmış beş lira. Çocuk desenli şişme kolluklar kırk lira. Naturoil'den Hindistan cevizi yağı yüz elli gramlık kavanozlarda otuz beş lira. Şişme çocuk kollukları otuz üç lira. Meyve desenli çocuk şişme kolluklar otuz beş lira. Yerli besi helal kesim İslami usullere uygun büyükbaş hisse fiyatları sekiz bin beş yüz doksan, küçükbaş Karaman koç fiyatları ise altı bin beş yüz doksan lira. iki yüz altmış cc hacimli lav çerezlikler on yedi elli, ayak pompası olacak on üç santimetre çapında kırk lira. iki litre hacimli Alaska saklama kapları on yedi elli, çöp kovası ve klozet fırçası adet fiyatları otuz iki elli. Kadın Eva çift toka terlikler otuz altı kırk numara aralığında altmış lira. Chips Master kabuklu patates cipsleri on dokuz doksan, yüz elli cc hacimli kahve yanı bardakları on üç lira. Oyuncak kum ve su havuzu seti iki yüz elli lira. Kadın vücut sprey çeşitleri yirmi yedi lira. Kiwi'den üç ayarlı vantilatörler geliyor üç yüz yetmiş lira. Old Spice'tan Deo Stick yetmiş lira. Bifa'dan yirmi dörtlü paketlerde vanilyalı gofret kırk beş lira. otuz santimetre çapında el pompası altmış lira. Kiwi'den buharlı kırışık giderici yedi yüz lira. Tecno Spark Go iki bin yirmi üç model cep telefonu üç bin dokuz yüz lira. Aprilla'dan şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi yüz yirmi dokuz lira. Halo Epi'den beş bıçaklı tıraş bıçağı kırk lira. Veet Professional'dan yirmili ağda bantları altmış lira.
Rock'tan on altı santimetre uzunluklarında ikili meyve ve sebze bıçakları on üç lira. Küçük boy su atan oyuncaklar yirmi sekiz lira. Ahşap kollu küçük boy plaj ve piknik sandalyeleri yüz elli lira. Singer'den görseldeki özelliklere sahip dikiş makinesi geliyor üç bin üç yüz lira. Schafer'dan tost keyfi tost makinesi yedi yüz lira. Üçlü saklama setleri geliyor kırk lira. yetmiş dörde iki yüz on üç ölçülerinde ve elli üç santimetre yüksekliğinde köşe koltuklar gelecek beş bin yedi yüz elli lira. yüz doksan C C hacimli bal ve reçel kavanozu yirmi lira. Onvo'dan elli inç Ultra H D Android Smart L E D T V altı bin altı yüz lira. otuz altı kırk numara aralığında kadın kalın taban parmak arası terlikler altmış lira. Ahşap figürlü kapı stoperleri dokuz lira. Dermokil'den el ve ayak maskeleri on dokuz elli. Chef'ten Mix Multi Blender seti gelecek sekiz yüz lira. Çocuk deniz şortları elli lira. Samsung'dan kırk inç Full H D Smart T V'ler yedi bin beş yüz lira. Reeder'dan dört gigabayt RAM'li yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı cep telefonu üç bin üç yüz lira. Su atan oyuncaklar on sekiz lira. Oyuncak basket köpükler on lira. Bayan deniz şortları altmış lira. Dijital baskılı çocuk deniz şortları altmış lira. Oral-B'den şarjlı diş fırçası ve seyahat kabı altı yüz lira. doksana yüz yetmiş ölçülerinde farklı renk seçenekleriyle peştemaller elli lira. altı programlı Sek'ten inox bulaşık makinesi yedi bin lira. Herbal Essence'den argan yağı şampuan altmış lira. Kahvaltılık kaseler on beş lira. Onvo'dan kırk iki inç Full H D Android Smart L E D T V dört bin üç yüz lira. Barbie oyuncak ve havuz oyun seti iki yüz altmış lira. yirmi iki santimetre çapında oyuncak lisanslı renkli toplar otuz beş lira. iki yüz elli C C hacimli kulplu bardaklar on yedi elli. Bestway'den hayvan figürlü can simitleri elli lira. Aprilla'dan dijital banyo baskülleri yüz yirmi dokuz lira. Silikon yüzücü boneleri otuz sekiz lira. bin C C hacimli kavanozlar otuz lira. Oyuncak tırmık ve kürek çeşitleri otuz lira. Borosilikat cam kahve karafı yüz otuz lira. İkili katlanır yataklı koltuk üç bin yedi yüz elli lira. Dijital baskılı erkek deniz şortu seksen lira. bin üç yüz yirmi C C hacimli Paşabahçe'den plastik kapaklı dikdörtgen borcam yetmiş lira. otuzlu paketlerde göz maskeleri on dokuz elli. kırk üç litre hacimli kirli çamaşır sepetleri yüz yirmi lira. Metaltex'ten raf altı sepetler elli lira. Bestway'den portatif oyun havuzu iki yüz elli lira. GoSmart'tan kulak içi Bluetooth kulaklıklar yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe'den iki yüz yetmiş beş cc hacimli kapaklı cam ikili kaseler elli beş lira. Disney Frozen'dan oyuncak Elsa veya Anna bebek yüz kırk beş lira. Erkek çizgili sauna terliği kırk bir kırk beş numara aralığında elli lira. Taft Curl'den ekstra saç köpüğü altmış beş lira. Bestway'den çocuk yüzücü gözlükleri yirmi sekiz lira. Küçük boy şişme havuzları olacak Bestway'den yüz on dokuz lira. Yetişkinler için toka çeşitleri yedi elli. Rawberry'den bar çikolata çeşitleri yirmi bir doksan ve on dokuz doksan. Yarım kilogramlık kutularda ekici tam yağlı beyaz peynir elli sekiz elli. Kilitli contalı saklama kapları on yedi elli. altı litre hacimli tren saklama kabı yirmi beş lira. Salata kurutucular olacak altmış beş lira. Pilsan'dan yüzlük paketlerde plastik toplar seksen lira.